Dar ve orta gelirli vatandaşın ev sahibi olması için yeni sosyal konut projeleri devreye giriyor. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı bitmiş ya da inşası süren konutları uygun fiyat ve ödeme şartlarıyla satışa sunacak.
Toplu Konut İdaresi, yani kısacası TOKİ, dar ve orta gelirli aileler için harekete geçti. Evler 163 bin liradan, taksitler ise 1442 TL'den başlıyor.
Fiyatlar gayet uygun gibi geliyor bana. Evim olmasa düşünürdüm.
Yani devlet için, yani halk için güzel bir şey yani.
Yani bence hem mantıklı bir proje dar gelirler için.
Çok güzel tabii. Herkes ev sahibi olması için büyük bir avantaj. Herkesin yararlanması güzel olur.
Dar gelirli aileler için gerçekten de önemli. Yani TOKİ'ye ve Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederiz yani bu konudan dolayı.
Gariban için destekliyoruz, eğer adalet varsa, hizmet varsa destekliyoruz.
Ben destekliyorum şahsen. Hoşumuza da gidiyor. İnşallah bizim Hatay'a da yapılır. Ben İstanbul'a geziye geldim.
Mevcut faizli sisteme göre faiz arttırımı hoş olmuyor. Buna başka bir çözüm bulunursa daha isabet olur efendim.
Türkiye genelinde 24 ilde toplam 3151 konut kura ile sahibini bulacak. 2+1 ile 3+1 dairelerin olduğu konutların fiyatları 163 bin liradan, taksitleri 1442 TL'den başlıyor.
Kiralar 5000 lira zaten en düşük. 2000 lira ev sahibi olmak çok güzel bir şey olur. 2000 lira taksitle.
Kurallı satışlara başvuru yapacak vatandaşlar %10, 12, 15, 25 peşinat ve 96, 108, 120, 180 ve 240 ay vadeyle konut sahibi olabilecek.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel diyorum.
Kampanya il il değişmekle beraber 18 Temmuz'da başlıyor. 4 Ağustos'ta ise sona eriyor.
Başvurular Halkbank ve Ziraat Bankası'nın şubeleri aracılığıyla 18 Temmuz'da başlayacak ve 4 Ağustos'ta sona erecek.
Gayet uygun bence. Yani kira öder gibi.
Eğer siz ev almak isteseydiniz bu kampanyaya katılır mıydınız?
Ben katılırdım. Yani ihtiyacım olsa.
3000 liradan aşağı kira yok zaten.
Kesin mi?
Kesin.
Şaka yapıyorsunuz.
Yok, şaka değil.
Şakası mı bu?
Yok, yok değil.
2000 lira ev sahibi olmak çok güzel bir şey olur. 2000 lira taksitle.
Çok çok iyi.
Mesela siz kiracı olsaydınız bu projeye katılır mıydınız?
Katılırdım.
Çok kolay olur zaten, kiralar 4000 lira 5000 lira yani. 4000 lira vereceğine 2000 lira versin, 2,5 versin, TOKİ'den ev alsın yani.
Çok mantıklı bence yapılması, ülke açısından çok mantıklı olur.
Konutlara başvuru yapacak vatandaşların 18 yaşını doldurmuş ve Türk vatandaşı olması gerekiyor. Ayrıca kişinin kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocuklardan oluşan hane halkı adına yalnızca bir adet başvuru yapılabilecek.